Evet sevgili seyirciler, bir spor akşamı programıyla daha karşınızdayız.
Bolu Belediyespor Kulübü Başkanı Sinan Barut, Köroğlu Televizyonu ekranlarında yayınlanan Spor Akşamı programına konuk oldu. Barut, Burhan Yeşiltaş ve Fahri Gündüz'ün sorularını içtenlikle yanıtladı.
Tabii Sultanlar Ligi diğer
Başkan Barut, ilimizi misli.com Sultanlar Ligi'nde temsil etmeye hazırlanan Bolu Belediyespor Kadın Voleybol takımı ve diğer branşlarla ilgili önemli bilgiler verdi. Barut, dünyanın en iyi oyuncularının Bolu'da izlenebileceğini belirtti.
Sultanlar Ligi dünyanın en kaliteli liglerinden ve en iyi 10 tane oyuncunun en az 5'ini 6'sını barındıran bir lig. Ve biz sadece Fenerbahçe bazında düşünmüyoruz. İşte Vakıfbank'ıyla, Eczacıbaşı'yla, Fenerbahçe, Türk Hava Yolları'yla gerçekten müthiş oyunculara sahip bir lig. Ve biz şunu ilk önce idrak etmemiz lazım. Sultanlar Ligi'nin ne olduğunu ilk önce Bolu halkına bir söylememiz lazım.
Evet, anlatmamız lazım.
Ve Sultanlar Ligi'ni anlatmamız lazım ki herkes gerçekten bizim hangi ligde oynadığımızı, çünkü inanın daha biz halkımızın bir kısmına hangi ligde oynamadığımız veya Belediyespor voleybol takımı dediği zaman amatörde misiniz, birinci ligde misiniz, ikinci ligde, bir türlü anlatamıyoruz biz bu işi.
Anlatamadım.
Tabii bu galiba bizim de biraz eksikliğimiz var ama insanlar biraz bu maçlara gelerek veya biraz bu maçların yayınlanarak biraz bu işin değerini ve Bolu'ya olan katma değerini daha anlayacak gibi düşünüyorum. Çünkü Sultanlar Ligi demek, Vakıfbank demek, Eczacıbaşı demek, Fenerbahçe demek, Türk Hava Yolları demek. Niye Sultanlar Ligi bizim televizyondan bizi onurlandıran, gururlandıran milli takım oyuncuların hepsini Bolu'da izlemek demek.
Başkan Barut, lige Fenerbahçe Opet maçıyla başlayacaklarını söyledi.
Tabii bu işin en güzel tarafı da bu sene lige Fenerbahçe ile başlamış olmak, şeyle başlayacak olmak ve Sultanlar Ligi'nin açılış maçı bizim maçımız. Yani Sultanlar Ligi ilk Bolu Belediyespor Fenerbahçe maçıyla açılacak. Fenerbahçe'nin hem oyuncu kalitesi hem yönetim kalitesine zaten saygı duymak lazım. Bir şey demek de yerinde değil. Biz onları en iyi şekilde ağırlayacağız. Bir gün öncesinden olsun, aynı gün olsun. Bolu'nun misafirperverliğini bir şekilde onlara aksettirmemiz lazım. Bunun dışında tabii Bolu'nun güzelliklerini de bu sayede hem işte canlı yayında yayınlanacak olması nedeniyle canlı yayında sunmak demek, Bolu'nun gerçekten bir voleybol ilgisi olduğunu tüm Türkiye'ye göstermek demek.
Kırmızı beyazlı taraftarları Fenerbahçe Opet maçına davet eden Bolu Belediyespor Kulüp Başkanı Sinan Barut, tüm taraftarların kırmızı beyaz ağırlıklı forma giymesini rica etti.
Herkes kırmızı beyaz giyinsin. Kaşkollarımız, tişörtlerimiz, her şey hazır. Maç için bandomuz hazır. Maç için bütün sahamız hazır, salonumuz hazır. Yani Boluspor'un seyircinin gücünü biz o maçta herkese göstereceğiz. Deplasman takımı gerçekten bir deplasmana geldiğini hissedecek. Kim olursa olsun, Fener olsun, Galatasaray olsun, Eczacıbaşı olsun, Vakıfbank olsun. Gerçekten Bolu'da bir spor sevgisinin olduğunu, Bolu'da bir taraftarın olduğunu bunu hissedecek.
Başkan Barut, voleybol takımının yanı sıra bünyelerinde 17 branş daha olduğunun altını çizdi.
Ben şunu da yine belirtmek istiyorum. Şimdi Bolu Belediyespor tabii kadın voleybol takımıyla özdeşleşmiş bir Bolu Belediyespor var ama bizim 17 tane şu anda branşımız var. Yaklaşık 2000 küsur tane de sporcumuz var. Ve bu sporcuların içerisinde sürekli Türkiye şampiyonlukta dereceye girenler, sürekli Avrupa şampiyonasında geçen sene dereceye girenler, çok başarılı hocalarımız var. İşte voleybolcumuz dünya kadınlar işitme engelliler şampiyonasında şampiyon olan kadroda olan voleybolcumuz var. Dediğim gibi milli takımlarda oynayan çok fazla sporcumuz var. Yani biz sadece bir kulüp değiliz. Sadece tek branşımız yok. Bizim diğer kulüplerden farkımız, biz 2000 kişilik bir sporcu fabrikasıyız. Ve o sporcular için hiç para almadan, bedel almadan her şeyi yapmaya da hazırız. Bu bir sosyal sorumluluk projesi gibi.
Barut, Bolu iş adamlarından gerekli desteği göremediklerini ifade ederek destek çağrısında bulundu.
Ben şuna üzülüyorum. En büyük sıkıntım şu. Biz Bolu halkından, özellikle Bolu iş adamlarından gerekli desteği görmediğimizi düşünüyorum. Ya bu kadar çocuğumuza biz sahip çıkarken biraz da onlar kulübe sahip çıkar. Biz belediyenin kulübü değiliz. Belediye sadece bizim gelirimizin bir kısmını karşılıyor. Biz sponsorlar nezdinde, oradaki sağ kenardaki tabelalar nezdinde, yani bize verdikleri her kuruş inanın çok değerli. Her pankartın, oradaki her reklamın çok fazla çocuğun hayatına dokunacak. İnanın voleybol takımına bile vereceği reklamlar, biz öbür tarafta handbol için harcıyoruz, karate için harcıyoruz, tekvando için harcıyoruz. Onların deplasman giderlerini karşılıyoruz.
Yeni sezon öncesi Türkiye Voleybol Federasyonu'nun aldığı kararla salon zeminin traflex yapıldığını belirten Barut sözlerini şöyle noktaladı.
Hem belli bir kaliteyi yakalamak için zeminin taraflex olması gerekiyordu. Yani o Avrupa kupalarında izlediğiniz veya üst düzey takımlarda izlediğimiz saha zeminin aynı olması gerekiyordu. Ve özellikle de TRT'nin canlı yayını yapabilmesi için mutlaka saha zemini o şekilde isteniyordu. Yani bu zemin yaklaşık 600-700 bin liralık veya en aşağı bir şekilde 450-500 bin liralık bir zemin. Tabii bizim kendi bütçemizde veya belediyenin bütçesi bunu karşılamamız mümkün değildi. Eğer bu zemin yapılamasaydı ne canlı yayın olacaktı ne de bizim oyun kalitesi ve seyir kalitesi bu kadar güzel olacaktı. Ama şimdi geleceği zaman Cuma günü göreceksiniz çok daha albenisi olan, çok daha güzel ve dışarıdan oyuncudan gelip de oynamak isteyeceği bir salon yapıldı oraya.